AK Parti ilçe teşkilatlarında görev yapmış, AK Parti'den milletvekili aday adayı olmuş Profesör Doktor Melih Bulu'nun
Boğaziçi Üniversitesi'ni dört yıl içinde dünyanın en iyi yüz üniversitesi arasına sokma sözü verdi.
İşte akademik özerklik yok ediliyor ya da akademik özgürlük yok ediliyor gibisinden.
Boğaziçi'ne kelepçe! Boğaziçi'ne kelepçe takılıyor.
Yani bir insanın siyasi kimliği olması suç değildir ki.
Liyakatine bakmalıyız.
Niye? O da Boğaziçi'nde, Boğaziçi'nde doktora yapmış, orada sekiz yılını geçirmiş.
Nasıl niye?
Niye hak etmiyor?
Çünkü lisansını yapmamış ve orada bir akademisyen değil.
Polis olayları kışkırttıkları gerekçesiyle tam on yedi öğrenciyi gözaltına aldı.
Herkesin izin almadan yapabileceği bir gösteriyi terörize etmek.
Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olmadığı halde protestolara katılarak provokasyon yaptığı ileri sürülen kişilere yönelik bir operasyon.
Ve hiç kimse bu ülkede sesini çıkaramasın diye insanların evlerini basıyorlar.
Hedeflerinizi, Boğaziçi'ye ne katacağınızı anlatır mısınız?
Evet, kültürüne bir şey yapacak mısın? Hı hı. Asla böyle bir şey düşünmüyorum. Ben de bir Boğaziçi'liyim. Ee, e, ben hard rock dinleyen, Metallica dinleyen e, bir rektörüm ve hala da devam ediyorum. Yani e, şey yaptığın zaman.
Ben sizin bildiği, zannettiğiniz gibi biri değilim. Ben şöyle müzik dinlerim, böyle yaparım deme gayreti içinde değilim diyorsunuz.
Asla öyle bir şey yok. Yani sorulunca tabii ki söylüyorum hani e, ne tür müzik dinlersiniz diyorlar.
Ne diye bağırıyorlar şu anda hocam?
Rektör istemiyoruz diyorlar. <laughs> Ben sonra onlara el sallayacağım.
E, yayında sallayın hocam.
Birazdan tabii hepsiyle çay kahve içeceğiz. Beraber konuşacağız.
İçebilecek misiniz? Biraz öfkeliler gibi öğrencilere baktığım zaman.
Yaptık diye yarın sabah beşte kapımıza gelinecek mi?
Duvarımız kırılacak mı hocam?
Benim C V'mi hepiniz okudunuz herhalde.
Demokrasi. Sen demokrasiyle gelmedin. Ne diyor? Ne cevabı? Neyin sorusunu soruyorsun? Ya meşruiyet yok karşında. Hayır, hayır. Sorularını
Arkadaşlar konuşsun.
Ya da meşruiyet edinmeye çalışır. Herhangi sorularımızı yanıtlayacak birisi değil o. O bir maşa.
Aa!
Ben hard rock dinleyen, Metallica dinleyen e, bir rektörüm ve hala da devam ediyorum. Yani şey yaptığın zaman. E, bu kültürle ilgili en ufak bir şey düşünmüyorum. E, ama tabii hocalarımızın de istediği, yani şuralar iyi gitmiyor dediği öneriler olsa mutlaka onlar da günün e, güncellemeleri de yapacağız mutlaka. Ama bu bir hep paydaşlarla konuşularak olacak. Bir kere bu önemli.